Seslerine hoş geldiniz. Bugün size Atatürk'ün son kez gördüğü annesi ve kız kardeşiyle hüzün dolu vedalaşmasını anlatacağım. Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkışı, Bağımsızlık Savaşı'nı başlatan en önemli adımlarından biriydi. Bu öyle bir bağımsızlık savaşıydı ki Atatürk vatanı uğruna annesi ve kız kardeşini ardında bile bırakmayı göze almıştı. Mondros Mütarekesi'nin ardından vatan yer yer işgal edilmeye başlanmıştı. Ve bu sırada Mustafa Kemal Şişli'deki evinde arkadaşları ile vatanın kurtarılmasını planlamıştı. Bu evde alınan karara göre Mustafa Kemal İstanbul'dan ayrılacaktı ve onun bu düşüncelerinden Padişah Vahdettin habersizdi. Hatta Mustafa Kemal Paşa'ya üçüncü Ordu Müfettişliği görevini vermiş, İstanbul'dan ayrılmasına fırsat sağlamıştı. Mustafa Kemal on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü kendisini ziyarete gelen arkadaşlarını uğurlarken şöyle diyordu. Bu geceyi annem ve kız kardeşimle geçireceğim. Size veda ziyaretine gelemeyeceğim. Şimdiden ayrılmış olalım. Ve tam yüz yıl önce Mustafa Kemal Şişli'deki eve annesi Zübeyde Hanım ve Makbuş diye seslendiği kız kardeşi Makbule ile vedalaşmaya geldi. Makbule Hanım'a yemeğini annesinin odasında yemek istediğini söyleyen Mustafa Kemal, son gecesini annesiyle baş başa geçirmek istiyordu. Mustafa Kemal odaya girdi, annesinin elini öptü, bağdaş kurup sofraya oturdu. Lokmalar boğazından bir türlü geçmiyordu. İlk kez annesine içini dökecekti. Ben yarın Anadolu'ya gidiyorum anne. Buralarda neler olacağı belli değil. Selanik'in başına gelenler buralarında başına gelebilir. Yurdu ben kurtaracağım. Elimden ne gelirse onu yapacağım. Ne ki bu işte tehlikeler çoktur. Başarabilmem iç huzuruna bağlıdır. Beni meraklandırmayın. Gözüm arkada kalmasın. Benden yana kaygılanmayın. Bu işte gidip dönmemek de vardır. Hakkını helal et anne. Beni iyi dinle Makbule. Sakın buradan ayrılmayın. İşler kötüye gitse bile bütün paranızı harcayın. Paranız biterse değerli neyiniz varsa satın. Bir kez daha söylüyorum. Ne olursa olsun buradan ayrılmayacaksınız. Bir savaşa giriyorum ben. Başaramazsam sizi öldürürler. O zaman ben de ölmüş olurum. Ama gücünüzü yitirmeyin ne olur. Bu sözler Zübeyde Hanım'ı da Makbule Hanım'ı da çok etkiledi.
Zübeyde Hanım'ın zayıf kalbi sarsılmaya başladı ve hemen Doktor Rasim Ferit Bey'e haber verildi. Uzun bir süre sonra kendine gelebildi Zübeyde Hanım. Mustafa Kemal'in ağzından annesini yatıştırmak için şu sözler döküldü. Anne sen üzülme, ben size olabil-, olabileceklerin en kötüsünü söyledim. Bu iş başarılabilir de yurt kurtulur. Tekrar buraya döner, sizi yanıma alırım. Ve Mustafa Kemal Paşa'yı Galata rıhtımına götürecek otomobil Şişli'deki evin kapısının önünde bekliyordu. Ayrılık zamanı yaklaşmıştı. Mustafa Kemal gitmek üzere kalktı. Annesiyle kucaklaştı. Onun ellerini öptü. Makbule Hanım'ın yanaklarını öptü. Ellerini öptü. Sarıldı. Bu anının günümüze kadar ulaşmasının en büyük vesilesi Atatürk'ün kız kardeşi Makbule Atadan belki de. Makbule Hanım bu vedalaşmayı Şemsi Belli'ye bin dokuz yüz elli dokuz yılında hasta yatağında anlatmış. Belli de bu röportajı ses kaydına almıştı. Makbule Hanım abisi Mustafa Kemal Paşa ile vedalaşmalarını böyle anlatıyor. İşte bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da doğacak olan güneşin adı olan Atatürk'ün İstanbul'a ve ailesine vedası böyle olmuştu. Mustafa Kemal'in vatan uğruna büyük fedakarlıklarla kazandığı bu zafer ve gençlere armağan ettiği Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.